Selamlar. Bugün sizlere yeni bir sunucu tanıtacağım. Ay Yıldız Roleplay sesli medium. Gördüğünüz gibi şu anda aktif bir oyuncu sayısı mevcut. Bu sunucuyu şahsen beğendim. Sizlere de göstermek isterim özelliklerini. Nedir bu özellikler? Öncelikle F panellerine bakalım hep beraber. Şöyle baktığımızda Ay Yıldız Roleplay bilgi paneli mevcut. F ikiye bastığımızda klasik rapor panelimiz. Şöyle F dörtte anim panelimiz mevcut. Bu konuda oyuncuya güzel bir kolaylık sağlanmış. Şöyle F beşe baktığımızda burada çok güzel hareketler bunların. Herhangi bir şeysini buldum.
Ona da komik denir. Şimdi istediğimiz yere gülelim.
F dokuzda screenshot alacaksanız şayet herhangi bir rol videosu, e, rol için <laughs> video takıldı ağzım. E, H U D'u kapatabiliyorsunuz. F onda geniş bir skalaya sahip oyuncu ayar paneli mevcut. F on birde şu şekilde map var. Map'te de bütün shopların yeri koyulmuş. Şöyle üzerine mouse'u getirince Gleam Park seçilen konum vesaire bunları da gösteriyor. Ee, şöyle yapalım. Tamam. Şimdi grafiti sistemi mevcut. Grafiti sistemi de şu şekilde. Slash grafiti yazıyoruz. iki F ile. Ben buraya e, çok böyle şey uydurma bir şey yaptım. Save'ledim. Şöyle çiziyoruz. Şurada iz bırakıyor fakat bu iz e, hani bir otuz saniye sonra falan siliniyor. Onu size söyleyeyim. E, grafitelerinizi yazabilirsiniz. Yapın diye söylemiyorum. E, şey Türk konsept. Örnek veriyorum. Torbacı elli metre falan yazabilirsiniz. Hani rolünüze katkı sağlayabilir. Şöyle slash dog yazalım. Burada köpek adımı ad, adımı nedir ya? Köpek adı falan yazalım öylesine. Cins Shepherd, Pitbull da mevcut. Ee, Golden varmış, Rottweiler varmış. Aynen Golden Rottweiler ve gördüğünüz şeysiler. Burada rengini ayarlayabiliyoruz. Cinsiyetini ayarlayabiliyoruz. Okey dedik. Ne oldu abi? Köpeğimiz geldi. Evet, buradan köpeğimizi e, çağırabiliyoruz. Oluştur dedik. Köpeğimiz geldi. F üçe tekrar basıyoruz. Burada durumunu gösteriyor bize. Koruma pozisyonu. Saldırı oyuncu, kokla oyuncu. Burada oyuncuyu koklaması için I D'sini yazabiliyorsunuz. Onu da size belirteyim. Sonrasında neyimiz var? Şöyle bir özelliğimiz var. Sunucuda galericilere ve emlakçılara adminler ve oyuncular e, yüksek derecede rol paslıyor. Bilginiz olsun. Hani ya ben legal meslek yapıyorum, illegaller gelip benim kafama çökecek.
Şöyle yapacak, böyle yapacak diye bir olay yok. Onu size baştan söyleyeyim. Adamlar legal, legal meslek yapanlara rol baslayacak. Bugün niye konuşamıyorum bilmiyorum. Ee, Edit H U D olayını göstereyim. Ben zaten yapmıştım. Şöyle gördüğünüz gibi hiçbir şey kalmadı. Ben, e, Edit H U D'da koyacaklarımı koydum. Nedir onlar? Ee, şöyle göstereyim. Birincisi şuradan açlık panelimi koydum. F P S'im şu şekilde altmış üç. Şaşırtıcı bir şekilde pingim beş. Yani beş M S ile oynuyorum oyunu. Ve sunucuda, e, şöyle bir şey mevcut. E, fivem'deki araçların modları aktif bir şekilde şu an devam ediyor. Örnek vermek gerekirse şurada bir aracımız mevcut. Ve dahası da göstereceğim. Mesela şurada bir adet M T sıfır dokuz mu sıfır yedi mi artık bilmiyorum ama mod biraz benzetilmiş. Bu araç modları olmasına rağmen şu anda idle guest'teyim. F P S'im altmış, kırk dokuz, altmış bir, elli. Yani bu skalada ilerliyor. Şöyle rol ortamı olduğu için Disappear'a geçeceğim. Geçemedim. Hah, şimdi geçtim. Bakın burada bir adet neyimiz var? Lamborghini'miz var. i sekiz ve Lamborghini'nin türleri. Şurada da bir galeri mevcut. Galeri rolü yapmak isteyen varsa buraya gelebilir. Ayrıca tahmin edeyim. Evet, otomatik kapı. Yani bu araç modlarıyla sunucu F P S'i bence gayet iyi. Bunu da size belirteyim. Modlu skinler de var. Üzerimde gördüğünüz gibi şöyle tekrardan geçelim. Üzerimde gördüğünüz skin ve daha fazlası sunucuda mevcut. Bu da size bir sürpriz olsun. Sunucuya gelip görmek isterseniz Binco'da hepsi mevcut. yirmi adet legal mesleğimiz var. Ve bu legal meslekler galerici ve emlakçı olmak üzere başlıyor. Devamı da sürprizimdir. Size bunu da belirteyim. İllegallere ait beş adet meslek var. Bu tohum toplama, yetiştirme ve benzeri. İllegal roller tabii ki de sevilir çoğu oyuncumuz tarafından. Fakat şöyle taba bastığımda gördüğünüz gibi bir L S P D ekibi var. Arkadaşlar ekip olarak geldi sanırsam. Bir adet de helikopterimiz uçuyor. Roller tamamen reality üzerinde kurulmuş. Bunu da söyleyeyim. Mekanik sistemi var. Nasıl mekanik sistemi var? Hani fivem'de araçları modifiye ediyorlar ya. Burada da öyle bir mekanik sistemimiz var. Onu da size söyleyeyim. Şöyle de bir sanayi bölgemiz var. Onu da size göstereyim. Burada, e, rollerinizi yapmak isterseniz, yani mekanik olmak isterseniz, e, donate olarak alabilirsiniz. Burada da belirtildiği gibi izinsiz girenler jail işlemine tabi tutulacaktır. Burada arkadaşlar donate bir şekilde almışlar. Bu mekanik sistemi nasıl işliyor? fivem'deki gibi araçlarınıza modifiye yapabiliyorsunuz. Hani fivem'de, e, belki görmüşsünüzdür. Zaten yakında da bol bol fivem roleplay videoları gelecek. E, F P S konusunda sıkıntı yaratmayan bir server bulursam şayet. Bu Muscle, e, kategorisinde böyle bir araç vardı. fivem arabalara entegre edilmiş. E, Türk modlu araçları da mevcut tabii ki. Burada mekanik olabilirsiniz. Şurada da helikopteri varmış vatandaşın. Ayrıyetten burada modifiye yapabiliyorsunuz diye biliyorum. Gelip test etmiştim çünkü. Şu anda aracımı sildiğim için beta aşamasındayken size bunu gösteremeyeceğim. Sırtımda gördüğünüz gibi silahlar modlu. Şöyle slash market yazalım bir de. Burada V I P'miz, e, yalnız V I P'ler bir aylık, unutmayın. C K rolleri olursa diye söylüyorum. Şurada isim değişikliği, artık her şeyi görürsünüz. Ben buraları size geçeceğim. Siz videoyu durdurup bakabilirsiniz. Private araçlarımız mevcut. B M W i sekiz, Cadillac Escalade, Range Rover, Maserati, e, Ghibli Ghibli falan filan, e, Ford Shelby'miz ve B M W M beş F on. Sevdiğim bir B M W'dir bu arada. Ayrıyeten şurada silah panelimiz de mevcut. Şimdi içinizden diyebilirsiniz ya A K niye yüz lira kardeşim? Çünkü insanlar D M atılmasını istemiyor. D M atmayın, attırmayın. Kamu spotu. Burada da silah kutumuz, şans kutumuz ve para kutumuz mevcut. Dediğim gibi bunların hepsi size birer sürpriz olacak. Gelin görün. Tabii ki de size, e, hitap etmeyen özellikler olabilir sunucuda. O konuda sizin kendi görüşünüzdür. Fakat yol modları olsun, şu H D ve modlu skinler olsun, bu modlu silah modları olsun. Bu F P S'i verebiliyorsa eğer bu sunucuda rol yapılabilir diye düşünüyorum. Şöyle Grove Street'imize gidelim. Şu anda boş. Birisi almış fakat, e, herhangi bir araç görmüyorum. Ekip olarak gelirseniz sizlere katkı sağlanacaktır. Onu da belirteyim. Ve şöyle rol ortamlarına bakalım. Neler varmış. Şöyle Idle Gez'deki miktarları göstermek istiyorum size. Sunucu yeni olduğu için şu anda ekonomisi de düzgün. Yani gidip de, e, bilmem kaç yüz K'larla işlem yapmanıza gerek yok. Şöyle konuş diyelim. Gördüğünüz gibi market fiyatları da gayet, e, iyi bir düzeyde. Paraşütü dört yüz dolara bulmak da ne bileyim yani kolay değil. Zarınız olsun, telefon rehberi vesaire vesaire. Şöyle ben göstereyim. Siz durdurabilirsiniz. Yani yiyecek ve içecekler üçer ve altışar dolar.
Yani <laughs> daha bir şey demeye gerek var mı bilmiyorum. Şurada da bir map'imiz mevcut. Şöyle bir alt geçitimiz var. Alt geçitin üstüne bakalım önce. Burada boks turnuvaları düzenleyebilirsiniz. Spor rolleri yapılabilir. Hoş bir şey. Şurada da bir şey var. Ona da bir bakayım. Hadi canım. <laughs> Skate park, bir havuz. Şezlong. Buralarda partileyebilirsiniz. Şuralarda da ne var imiş? Burada bir adet bar mevcut. Güzel. Burada Razer'a benzeyen ışıklı mışıklı R G B bir mekan var. Burası disco. Evet, burası bir disco. Buradan slash ses komutuyla var mı? Var. Aynen. Ee, yeni bir şekilde entegre edilmiş hem de. Slash ses komutundan koyulup burada partiler yapılabilir. Ee, açıkçası burada rol yapıyor olsaydım slash sesten güzel bir müzik koyardım. Şuralara grafiti yapabiliriz. Kesinlikle torbacı elli metre yazmayın, bak söylüyorum. Trollemeyin insanları. Burada, e, gördüğünüz üzere bir spor salonu var ve fivem'de de tam olarak harita aynı olmadığı için aynı diyemem, fakat lokasyon olarak birbirine yakın olan bir map durumu mevcut. Arkadaşlar sanırım fivem map'ini iyice incelemiş ve buraya entegre etmiş. Birebir aynı olmasa da benziyor. Rollerinize katkı sağlayabilir. Girdik mi? Girdik. Şuralarda motelimsi binalar mevcut. Burada ne varmış? Şöyle bir girelim. Valla bu sunucuda da bir sürü otomatik kapı var. Şöyle bir interior'ımız var. Girdik. Hmm, buralarda bonga benzeyen şandamsı şeyler var. Evet, burada da dilediğiniz gibi roller çevirebilirsiniz. Ben olsam burada bir işletme sahibi olurdum. Legal bir meslek olurdum. Zaten Starfish'te. Şurada da kendine has bir otoparkı mevcut. Mevcut dediğimiz gibi. Starfish'imiz de böyle balık tutmak için balık yardımınızı her sunucuda olduğu gibi vermişler. Şurayı da belki hatırlarsınız. Emre'nin videosundan ben sana gülüm demem kulesi diyorum ben buraya. Şöyle ben sana gülüm demem kulemizi de göstereyim. Şurada da bir adet, o buralar sanırım bu sunucu partilemeyi seviyor. Burada da şöyle yerdeki çöplere kadar düşünülmüş bir ayrıntı düşünün bir sunucuda. Düşündünüz mü? Tamam. Şimdi burada da partiliyoruz ve burası da ışıklı mışıklı. Razer bir parti yeri. Gözlerimi aldı şu an. Sizin de gözünüzü almasın. Ama realist yani, çünkü real life'da da yapılır. Burada da partileyebilirsin. Şöyle size orta galeriyi de göstereyim. Orta galeride bir adet Audi'miz mevcut.
Orta olduğuna bakmayın, Audi falan biraz pahalıymış ama hakkıdır yani. Sonuçta bu araçlar hep F P S'ten kaybettirir. Fakat benim arkada O B S'im açık olmasına rağmen ki O B S fazla F P S yer. Yani o konuda F P S'i şu anda maplerin üzerinden seri geçtiğim için F P S'te bir düşüş yaşanıyor olabilir. Ona pek aldırış etmeyin. Çünkü dediğim gibi seri bir geçiş yapıyorum. Evet, son olarak da şunu göstermek istiyorum. Bir sinema sistemimiz mevcut. Nerede bu sinema? Basalım F on bire. Neredeyiz lan biz? Evet, şuradayız. Eşek gibi büyütünce anladım tabii. Pardon, küçültünce. Tam olarak haritanın bu noktasında bir adet sinema var. Ve bu sinemayı nasıl aktifleştiriyoruz? Ben burada videoyu ayarladım. Çünkü e, tanıtım mevcut olduğu için reklam olmasın, kimsenin hakkına girmeyelim. Slash sinema yazdığımız takdirde burada benim bir videom var. Grab video dediğimiz takdirde şöyle close'layalım. Şurada gördüğünüz gibi şu anda benim videom ilerliyor. Yani <laughs> burada şöyle tekrar sinema yazayım.
Anlaşıldı.
Şunu durdurayım.
Kalk.
Stop video diyelim.
Ahmet yavaşça sürücü koltuğuna geç.
Ahmet, sürücü koltuğuna geç. Lütfen, seni kaybetmek istemiyorum, hadi.
Şöyle bir tık ilerleteyim.
Baş. Hadi yapabilirsin, inanıyorum.
Gel buraya, gel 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 gel. Aha!
Lan!
Evet, burada da komiser düşüyordu tabi. Videoyu kapattığım için dört yüz dört verdi. Orada hata değil. Yani gördüğünüz gibi sunucu gayet hoş ve güzel. Bunu da belirteyim. Dilerseniz gelirsiniz, rolünüzü yaparsınız. Bir süre burada takılacağım. Yani boş vakit bulduğum sürece burada olacağım, onu söyleyeyim. Sonra yok işte ya Mert abi işte geldik yoksun falan diye bana söylemeyin. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki rol tanıtım videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.